Kardeşlerim, Allah şeytana oradan çık, artık orada büyüklük taslamak senin haddin değil dediğinde şeytan Allah'a diyor ki, bana izin ver insanların dirilecekleri güne kadar ben onları saptırmak için, onları vesveselerimle şaşırtmak için, yaldızlı sözlerimle büyülemek için senden izin istiyorum. Kardeşler, fark ediyor musunuz şeytanın otorite saydığı Allah? Az önce reddettiği, inkar ettiği emrini yerine getirmediği de Allah'tı. Yani şeytan nefsini, kendisini Allah'a eş koşuyor kardeşler. İşte şirk burasıdır zaten. Hani bazı konularda sana itaat ederim, senin yönetici olduğunu kabul ederim ama bazıları işime gelmiyor, yapmam mantığı. Dolayısıyla şeytan insanların dirilecekleri güne kadar bana mühlet ver diyor. Hani ta başında dedik ki hiçbir ilim kaynağında, bilim kaynağında bu bilgileri bulamazsınız. Bu bilgiler yalnız ve yalnız Kur'an'da değiştirilmemiş olsaydı İncil'de, Tevrat'ta ve Zebur'da da vardı ama tahrif edildiği için orijinal metinlere ulaşamadığımız için yalnızca Kur'an'da diyoruz kardeşler. Bu nedenle demek ki şeytan, şeytan olmakla insanın yeniden diriltileceğini inkar etmiyor. Farkında mısınız? Aramızda şeytana bile pabucu ters giydirecekler var kardeşler. Onlar şeytanı da solda bıraktılar ve onlar ahirete inanmıyorlar. Halbuki şeytan saptırmak için izin istediği kulların Allah'ın huzuruna çıkıp kendisinin de onların da hesap vereceğini biliyor. Bana süre tanı diyor. Ve Allah ona süre veriyor. Kardeşler, sen ve dostlarını cehenneme dolduracağım buyuruyor. Değerli kardeşlerim, hani az önce dost listenizde Allah var mı diye sormuştum. Peki şimdi soruyu yineliyorum ve diyorum ki dost listenizde şeytan var mı? Güldünüz mü? Gülmeyin kardeşler. Araf suresi on iki, on üç, on dört, on beş ve on altıncı ayetleri anlattık şu an size. Şeytanı dost edinmek, görmeniz gerekmiyor, dokunmanız gerekmiyor, koluna girmeniz gerekmiyor, vals yapmanız gerekmiyor şeytanla kardeşler. Söylediğini yapmanız, verdiği şüphelere inanmanız, Rabbinizi inkar edip onu tercih etmeniz, onu dost edinmek anlamına geliyor. Allahu Ekber diyoruz kardeşler. Evet, bizler Soyut olan pek çok şeye inandığımız halde şeytanla ilgili hala acaba var mı yok mu diye tartışanları da gerçekten muhatap almaya gerek bile görmüyoruz. Kimse güneşin varlığını tartışmıyor. Kimse magma tabakasının varlığını da tartışmıyor. Allah aşkına size soruyorum. Ben de dahil hangimiz magma tabakasını gördük? Evet, kitaplarda yazıyor. Böyle bir yer kürede böyle bir tabaka olduğunu biliyoruz. üç bin, beş bin belki çok daha yüksek sıcaklıklarda olduğunu da biliyoruz. Biliyoruz ama görmedik. Kim söyledi? Birileri söyledi ve biz o birilerine inanıyor muyuz? Evet. Kardeşler, kitaba inanıyorsanız söylediklerimize itibar edin lütfen ve dost listenizde siz farkında olun ya da olmayın, görünmeyen bir düşmanınız olduğunun lütfen farkına varın istiyoruz.